P A T V ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayım. İzmir'de takıntılı sevgili vahşeti yaşandı. Pusu kurup yirmi altı yaşındaki Gözde Akbaba'yı sokak ortasında katletti. Olay on dokuz Ocak Pazartesi günü saat yirmi, e, sıralarında Menemen ilçesi İnönü Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Gözde Akbaba ikamet ettiği sitenin girişine geldiği sırada kendisine bir süredir rahatsızlık veren ve tehdit ettiği ileri sürülen eski erkek arkadaşı Lokman E tarafından silahlı saldırıya uğradı. İddiaya göre hakkında uzaklaştırma kararı bulunan ve genç kadını daha önce sizi öldüreceğim diyerek tehdit eden Lokman E, site girişinde pusu kurarak Akbaba'ya ateş açtı. Sol diz kapağı altından yaralanan genç kadın olay yerine gelen ambulansla Çiğli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınan Gözde Akbaba yapılan tüm müdahalelere rağmen yirmi bir Ocak günü hayatını kaybetti. Gözaltına alınan şüpheli Lokman E ise jandarmadaki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.